Merhaba sayın meslektaşlarım. Autolisp ile yangın boru basınç kaybı ve hız hesabı çelik boru versiyon 1 adlı AutoLisp'i paylaşıyorum. Bu kod ile, yani AutoCAD üzerine çalışan kod diyeceğim. Bu kod ile yangın boru basınç kayıplarını çok rahat bir şekilde hesaplayıp borunuzun üzerine bilgileriyle birlikte yazabileceğiz. Şimdi çok ileri düzey bir kod bilgim yok. İyi kötü öğrenmeye çalışıyorum. Yani yapısını kurcalayarak öğrenmeye çalışıyorum. Yani umarım beğenirsiniz. Gün geçtikçe bunu da geliştireceğimi düşünüyorum. Ama çok güzel bir kod oldu. Şimdi bunu açık kaynak kodlu olarak paylaşacağım. Şimdi normalde böyle bir klasörümüz var. Uzun isim. Bu uzun isimde bazen çalışmayabiliyor. Çünkü buradan çağırdığınız zaman çalışmayabiliyor. Klasörün ismi böyle uzun olunca sebebini bilmiyorum. İngilizce ya da Türkçe karakterlerden kaynaklanabilir ama şöyle kısa bir hesapla klasörü yaptım. Siz de masa üstüne ya da şu İngilizce tek isim, yani İngilizce karakterler oluşan bir klasör oluşturun, oraya atın. Bu hesapla klasöründen bunu çağıracağız. Buradan Auto Lisp Load Application hesapla olarak load ediyoruz. Yükledik şu anda bilmeyenler için. Burada hesaplanın içinde çağırma kodu burada XX, yani bunu açık kaynak kodu olarak paylaşıyorum. XX. Tabii ki bunu daha geliştireceğiz. Eksiklerimiz var ama şu an çok mükemmel olduğunu düşünüyorum. Sizler de aynısını düşüneceksiniz. Burada inceleyebilirsiniz. Detay kısaca. Buradan bir hesap yapalım. Hem Excel'den de sonuçları doğrulayalım. Şimdi burada XX dedik. Şimdi bakın komut satırında X değerine girin. Litre dakika. Örnek veriyorum, yangın dolabı 200 litre dakika. L değeri 20 metre borunuz var. Sonra buradan boru çapını seçiyorsunuz. Aşağıda zaten böyle seçenek şeklinde geliyor. DN 50 olarak seçtik. Şimdi dirsek adedi 5 adet. T adedi 5 adet. İşte alarm veya çek vanası 1 adet var. Vana adeti 2 adet de vana olsun. Sonra diyor ki yazı yüksekliğini değiştirmek için H'a tıklayın. Biz yazı yüksekliğini değiştirmeyeceğiz misal. Enter tuşuna tıklıyoruz. Metin eklemek için bir nokta istiyor. Burayı seçtik. Ondan sonra metini döndürmek için ikinci bir nokta seçtikten sonra bunu döndürebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buraya bunu koyduk. Şimdi DN50 20 metre borumuz var. Eşdeğer uzunluk 48.8 metre. Yani dirseklerle, vanalarla 48.8 metre. 200 litre dakika, 0.32 bar basınç kaybı var. Ama metre başına da 0.07 Pascal metre, 1.54 metre bölü saniye. Şimdi aynı işlemi biz bu yangın hidrolik hesabı Excel'imizde uygulayalım. Buraya 200'ü yazdık. Şimdi P ön basıncı girmiyoruz çünkü hattın basınç kaybını hesaplıyoruz. Buraya boru uzunluğumuz 20 metreyi girdik. Ama ben kaç adet dirsek girdiğimi unuttum. Şuradan hemen görebiliriz. 5 adet dirsek girmişiz. Girdik, evet. 5 adet T girdik. Onu da girdik. 2 adet vana girmişiz. 2 adet vanayı giriyoruz. 2 adet vanayı giriyoruz. Ondan sonra alarm ve çek vanası 1 adet giriyoruz. Gördüğünüz gibi 0.32 bar basınç kaybımız var. Su hızımız 1.54 metre bölü saniye. Burada küsuratını veriyor. Burada tabii ki küsuratı gözükmüyor. Büyük ihtimal onlardan fark edecektir. Bakın burası da aynı. 1.54, 0.32 bar ve basınç kayıplarımız aynı. Her şeyimiz aynı. Eşdeğer uzunluk 48.8. Gördüğünüz gibi 48.8. Yani bu Excel çok süper oldu. Yani Excel alternatif olarak çok güzel oldu. Mesela boru hattınızın üstüne hemen bunu işleyebilirsiniz. Şu şekilde. Allah nasip ederse balanslama ve hidrolik hesaplarda da buna benzer geliştiririz, kullanmaya çalışırız. Bence bu iş projeler için devrim olduğunu düşünüyorum. Tabii ki Autolisp basitçe yapılıyor ama hesabı yapmak bir başka. Yani bu işi bilip de yani böyle doğrulama yöntemiyle yapmak bir başka. Kendimi övmüyorum. Ama iyi kötü başardığımı düşünüyorum. Hani yoktu bu zamana kadar bu şekilde bir çalışma. Sizler için de iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi eksikliğimize gelelim. Eksikliğimiz şu. Şimdi siz buraya XX yazdınız. İşte debi yazdınız. L değerini girdiniz. Buradan boru çapını seçtiniz. İşte dirsek adetini 0 girmeniz, yoksa 0 girmeniz gerekiyor. Enter'a basarsanız hata veriyor. Bunu işte ilerleyen zamanlarda çözebilirsem çözeceğim. Buradan mesela Enter'a, Enter, Enter yaptım. Bakın hesap bölümüne gitmedi. Bunu umarım ileride çözeceğim. Bilen varsa destek olabilir. Yani açık kaynak kodlu paylaşıyorum.
Umarım güzel bir çalışma olmuştur. Sizler de beğendiğinizi düşünüyorum. Şimdi gelelim başka bir hesap yapalım. XX diyelim. Tabii çelik borular için geçerli bu arada, bunu söyleyeyim. Yine işte polietilen borular için de bunu yaparız. 1900 litre dakika çelik bir hattımız var. İşte 150 metre borumuz var. İşte diyen 100 boru ile bunu taşımak istiyoruz. İşte 10 adet dirsek var. T'miz yok, 0 adet. Alarm ve çek vana işte 2 adet ondan olduğunu düşünelim. Vana adeti 1 adet olduğunu yazıyorum. Yazı yüksekliğini bu sefer değiştirelim. H diyelim. H diyelim. 30 yapalım. Sonra metini eklemek için bir noktaya tıklamamızı istiyor. Tıkladık. Tıkladık. Döndürmek istiyorsak döndürürüz. Döndürmek istemiyoruz. Enter. Şuradan Enter tıkladık. Diyen 100, 150 metre. Eşdeğer uzunluk 178.8 metre. Bunu da yorumlayabiliyoruz. Yani illa boru uzunluğu ama üzerindeki dirseklerin de ne kadar etkisinin olduğunu görebiliyoruz. 1900 litre dakika, 2.92 bar, 0,016 Pascal metre, 3.85 metre bölü saniye. Yani bu bize güzel bir yorum yapabilmeyi sağlıyor. Hidrolik hesap için de bunu ileride başarırsam süper bir şey olacak. Yani hidrolik hesabı bu şekilde yapabiliriz. Ha, tabii ki rapor olmayacak. Tabii ki değerler üstünde olacak. O ayrı bir konu. Neden kabul edilmesin? Rapor olmadan da buna hani doğruluğuna, testliğine, test ettikten sonra, güvendikten sonra neden olmasın? Önemli olan tecrübeyle değerlerin doğruluğunu bilmek. Yani test edilebilir. Mesela şuradan işte memursa tabii ki hesap raporu verilmesine den yanayım ama oldu ki verilmedi. Hızlı bir hesap yapıldı. Acil bir şey yapıldı. Şuradan işte Excel açıp kontrol yapabilir. Yani belli yerlerde belli birkaç noktayı. Zaten güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Raporlu kısmını da belki yaparız geliştirebilirsek. Daha başlangıç seviyesinde. Yani sorularınızı kodla ilgili fazla sormayın çünkü bilgim yok. Hani şöyle olsaydı böyle olsaydı iyi olurdu. Bunları da anlıyorum. O kadarına yine cevap veremeyeceğim. Vaktimin olduğu kadar böyle bir güzel çalışmaları yapıp sizlerin huzuruna, sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Samimiyetin gölgesinde hiçbir kalp üşümez diyorum. Sizler varsanız ben varım, sizler yoksanız ben yokum bu kanalda. Beni destekleyenler için teşekkür ederim. Sonsuz teşekkür ederim. Sizler varsanız ben varım diyorum tekrar. Var olun, sağ olun. Samimiyetin gölgesinde hiçbir kalp üşümez.